KYSUPİN sayesinde istediğimiz bütün oyunlarda uygun fiyata, hızlı, güvenilir ve kolay bir şekilde alışverişlerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile U C alışverişlerimizde zaten genellikle indirimler oluyor arkadaşlar Kaysupi'nde. Çekilişler düzenleniyor. Farklı indirim kuponları ve kampanyalar da oluyor bu arada. Ayrıca size verdiğim Bayonet kodu ile baş harfi büyük. Bu kodu girdiğiniz zaman Ocak ayı boyunca yüzde beşlik bir indirimden daha faydalanabiliyorsunuz. Sadece Türkiye'deki I D'lere yükleme yapılabiliyor bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada kafanıza takılan herhangi bir soru olursa veya yaşadığınız herhangi bir sorun olursa arkadaşlar canlı destekle iletişime geçebiliyorsunuz. O zaman biz de ne diyelim? Hepinize sorunsuz alışverişler, hayırlı günler, iyi oyunlar. İki kişi mi? Oo, binaya mı atlıyorlar? Allah be. Bak. Kaldırıyor ya. Atladı oraya. Hayır, birisi buraya atladı. Hayır, binada birileri var. Bakabilirler. Hayır. Bot sıktı da nereden sıktı anlamadım. Binadakiler bunlar mı? Gelecekler mi onlar acaba buraya?
Ah. Kontrollerimde sıkıntı var ya. Ben bir can basayım da öyle çıkayım buradan. Nerede? Göremedim. Ya ne oluyor yine bu kontrollere şeylere? Vallahi anlamadım. M S mi var ne var? Bu da bir yerde bekliyor yine ya. Ya of ya. Bu arada aşağı falan inersem de öleceğim ha. Burada kaldım. Hı. Bir şeyler bulup hemen basmam gerek. Şart yani. Ah be.
Hı hı hı. Ya. Ya bekliyorsun ya. Ya buradan da milletin oyununa karışıp da bozmak da istemiyorum ya. Hiç bakmayayım ki. Hiç o tarafa bakmayacağım. Yok abi. Gaz geldiği için içeri gideceğim. Hiç kıpırdamadan durduysa vallahi yani ne diyeyim ki. Aşağı mı sıkıyor? Dur buraya mı sıkıyor?
Haydi bismillah.
First point for the red team!
Yer değiştirebileydim. Ne hoş olurdu. Hepsi hep aynı yerden gösteriyorlar. Kaç kişi ki bunlar? İki kişi mi? Ah, canım bitmişti. Oha, yeniliyor muymuşuz? Şaka mı?
The red team is in the
Hey. Ya of. Ya yapma be.
The red team is about to win!
Ya oğlum ya.
The blue team has scored for the first time!
Ya. <laughs>
The blue team is unstoppable!
Yemedi onu ya.
Killing spree for the blue team!
Dragon.
Killing spree for the blue team!
Biraz yardım alıyorum ama.
The red team doesn't have a lot of time left.